Merhabalar, hoş geldiniz Boğa Burcu kanalımıza sefalar getirdiniz. İnşallah iyisiniz. Yeni bir bakım, yeni bir niyet. Bakalım benden size gelsin. Haydi bakalım, tek başına burada oturmuş bekliyorsun. İşte neyi bekliyorsun? Bir oluşum bekliyorsun. Bir denge, bir düzen bekliyorsun. Bakalım o düzen, o denge gelecek mi? Burada bir fili andıran hortumunun üzerine çıkmış olarak beklemen. Bak, bir fil, bir hortumu üzerinde senin beklemen aslında tecrübeyle bir beklemeyi söylüyor. Boş beklemiyorsun. Yani gelecek neticeler durumunda sen de tecrübelerinle hareket edeceksin. Geçmişinden biraz ders çıkarma vakti gelmiş canım benim. Sesimiz soluğumuz kısık, kusura bakmayın. Biraz rahatsızız, geçmiyor maalesef. Geçiyor gibi oluyor, tekrar geliyor. Geçiyor gibi, ben de anlamadım. İlk defa böyle bir rahatsızlık hasıl oldu. Sesim bağırsam da çıkmıyor. Şimdi bir tane süpürgenin üstüne binmişsin burada da. Bu ne demek oluyor? Süpürge temizleme ihtiyacından mütevellit gelir. Etrafını, çevreni, evini, kendini, kalbini, düşüncelerini temizle. Temizlenme ihtiyacı var. Bunu söyleyelim. Perde perde olan şeyler var. Arkasını göremiyor, bilemiyorsun. Yani bir öğrenme ihtiyacın var bir şeyler. Yanlış bilgi edineceğini düşünmedim. Çünkü gelen bilgiler seni aydınlatmış olarak görünüyor. Bu açıdan güzel. Yukarıda bir böyle karnı dolu kuşun var. Para haberi olabilir. Beklediğim paraysa, <clears throat> maddi bir beklenti ise inşallah gelir, sen de rahatına kavuşursun. Bu ara böyle bir yükselme peşindesin. Böyle bir ilerleme peşindesin. Füze gibi yukarı çıkıyorsun. Yükselişin gerçekleşmiş olarak görünüyor. Hangi konuda ön planda olmak, hangi konudaki çalışmalarını hızlandırmak istiyorsan bu böyle görünüyor. Beyaz, güzel, çatılı bir ev var. Siyah bir şeyin içerisinde. Evi kaldırıp başka tarafa götürüyor olarak göründün. Ev taşıma durumları olabilir. Evini değiştirmek istiyor olabilirsin. Ev almak istiyor olabilirsin. Portatif bir iş gibi de belki iş yeri, bir oraya gidiyorsun, bir buraya. İlla çatısı olması gerekmez. İşini devam ettiriyorsun. Nereye gidersen git, elinde bir iş, bir uğraşı görünüyor. Burada güzel böyle bir kuğun var. Kuğun başını şöyle bir öbür omzuna doğru yaslamış. Duygusal birleşimi içeriyor. Aradığın aşkı, ilişkiyi bulacak olabilirsin. İlişki hayatın şifalanacak gibi. Yani şifalandırma çalışmaların var. Büyük beyaz bir ayı. Bak, büyük beyaz bir ayı kış uykusundan uyanmış artık. Yani uyuşukluk dönemi bitmiş. İşler artık kesat değil, önü de açılmış. Yer yer bir düşünceye dalıyor, bir huzursuz oluyor ya da bir takım şeyler için aslında düşünmek bile hani zor geliyor olabilir. Ama düşündükçe böyle bir şeye sıkışıp kalıyor olabilirsin, geçmişine veya herhangi bir şeye. Ama bir süre sonra düşünceler seni yormuyor. Belki olanı olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Elinde bir bebek, böyle kundaklı bir bebek. Çocuğum olsun istiyor olabilirsin. Başlangıç yapmak istiyor olabilirsin. Temiz, masumane, güzel bir başlangıç görünüyor. Burada ben de bunu buna yoracağım. Evet, bir bakalım. Çam ağacı çıkmış. Çam ağacı, aman. Çam ağacı uzun vadeli planlardan bahseder. Birkaç seneden beri üstüne düştüğün bir takım şeyler varsa bunları halledebilir gözüküyorsun. Kapına da gelip giden sürekli biri var. Görücü alacak olabilirsin. Bir şey için konuşma yapacak olabilirsin. Misafir olabilir. Kapın açık çıkmış. Hep bir yükseliş peşindesin. Bak, ok işaretleri yukarıları gösteriyor. Sen de ok işaretinin üstüne binmiş olarak yolculuğunu gerçekleştiriyorsun. Evet, kat kat katmerli kısmetlerin var. Teker teker hepsini alacaksın İnşallah. Ama şimdi şey var, yani bir sıkışıklık, bir durgunluk belki. Yani bir trafiğe girmiş gibi görünüyorsun. O trafikte yerinde çakılı kaldıysan, yani ne ileri gidebiliyorum ne geri gidebiliyorum. İleriye de geriye de nereye istiyorsan, ki ok işaretleri yukarıyı gösteriyordu.
İşaretler yukarı. İlerlemek istiyorsun. Yerinde saymak istemiyorsun. O geçmişte tutunduğun enerjileri orada bırakmak istiyorsun. Bu görünüyor. Ve sen de bundan dolayı hem sis perdelerini yırtıp geçmişsin, hem netleşmişsin, hem de kaçırdığın bir fırsatı tekrar elde etmek istiyor gibisin ve bunlar ne olmuş? Dönüşmüş gelmiş. Bir tilki çıktı. Kulağı sizde bir tilki. Yalan demek. Dolambaçlı yollara sokan bir takım durumlar, kimseler demek. Bunlara da papuç bırakmayacaksın yani. Kürkçü dükkanına dönen tilkiyi ne yapacaksın? Alıp da nerene koyacaksın? Güvenmek istiyorsun. Şöyle kendini bir boşluğa bırakmışsın. Bak. Ama seni boşluğa bıraktın ama güvenerek bıraktın. Niye? Altta böyle bir şey germişler, üstüne atlıyorsun. Yani sen düştüğün zaman sana yardım edecek kimselerin varlığından haberdarsın. Yani şu konuda benim desteğim tam. İşte annem, babam, kardeşim arkamda durur diye diyor olabilirsin veya işte bir şeyden dolayı artık güvenmek istiyorum diyorsun. Gözü kapalı evet veya hayır diyeceğin şeyler görünmekte. Gel gelelim, şurada beyaz bir anahtar var. Gördün. Karanlığın içinde sana beyaz bir anahtar işte. Anahtar. Başka ne bu anahtar? Üstü hafif paslanmış. Bak o beyazlara lekeler düşmüş. Kullanılmayan şeyler var. Kullanılmaya kullanılmaya eskiyen, paslanan şeyler var. Bu ister kalbin anahtarı olsun, ister bir kapatılan iş yeri olsun. O anahtarı tekrar o karanlıktayken bulacaksın. Yani içine böyle bir rahatlama, böyle bir çözüm enerjisi doğacak olabilir. Sen de bundan dolayı artık o pas tutmuş enerjini sileceksin. Al tabağımıza bakalım. Beyaz anahtarınız şuydu. Göremediyseniz göremeyenlere gösterelim. İşte anahtar yani biraz ucuz sapı şeyi bükülmüş ama o da işte zorlayıp zorlayıp belki tamam hayır kullandım ama işe yaramadı dediğin fikirsel çözümler getirmeye çalıştığın şeyler olabilir. O da hep öyle olmayacak yani. Elbet bu kilit bir şeye, anahtar bu bir kilide uyacak yani. Yanlış kapıları zorluyor olabilirsin. Hamile bir kadın, öbür elinde de bir kız çocuğunun elinden tutmuş size doğru geliyor. Misafir, belki anneannesin, babaannesin. Böyle de olabilir. Böyle bir bayansan bir yere gitmeyi planlıyorsun.
Değilse bak ben şöyle de gördüm, şöyle de yorumlayacağım. Kimine uyar, kimine bilmem ne. Erkek, onun da çocukları var. Bayan, bunun da çocukları var. İki kişi tanıştırılacak, bazı bağlantılardan sonra evlenmek isteyecek de olabilir. Ya da çocuklarınız yok diyelim. Bura ne anlama geliyor? Erkek veya erkek, biri de bayan. Bazı başlangıç, ya bunlar başlangıç yapmak isteyecek. Bunlar birlikte olmak isteyecek. Eril dişil enerji beraber. Yükünü tutmuş bir insan gidiyor. Toplanmışsın. Yani bu belki bir tatile gidiş, belki bir tatilden dönüş, belki de sorumluluklarınızdır yani. Sırtına yüklendiysen onu da götürecek güce sahipsindir ki yüklenmişsindir. Değil mi? Evet, böyle görüntüler var. Bir karmaşadayım, bir kaostayım diyorsan inşallah anahtar tepende. Dualarını eksik etme. Her durum için bir çözüm yolu elbet vardır. Evet, yarı aygın yarı baygınım vallahi canlarım. Nasıl bir rahatsızlık. 4 aydır çekiyorum. 3-4 vallahi. Geçiyor, geri geliyor. Geçiyor, geri geliyor. Atlattım diyorum. 2 gün sonra tekrar böyle oluyor. İnşallah komple geçer. Kullanmadığımız ilaç kalmadı. Bünyemiz zayıf mıdır nedir böyle. Tabii ki hasta dostlarımıza şifalar diliyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler. Kocaman benden sevgiler, selamlar. Yorumlarınızı bekliyorum.